Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, 3 ayların birincisi, Hicri ayların yedincisi, mübarek Efendimizin Şehrullah dediği Recep ayının 27. gecesini inşallah Miraç kandili olarak idrak ediyoruz. Allah'ım inşallah en güzel şekilde istifade etmeyi, o güzel geceleri layıkınca ihya etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Sevgili kardeşlerim, Miraç kandilinin önemiyle alakalı, Miraç kandilinin faziletleriyle alakalı hasbihal edeceğiz, dertleşeceğiz inşallah. Dostlar, mübarek Recep ayının 27. geceyi 28'e bağlayan gecesi. Yani 27. gecesi. O gece Miraç. Miraç kardeşler, kelime manası anlamı itibarıyla göğe çıkma, yükselme anlamına gelir. İsra ve Miraç hadisesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında muhteşem yeri olan, çok özel yeri olan bir vakadır. İsra ve Miraç hicretten 18 ay öncesiydi. O sene Hazreti Peygamber aleyhisselam amcası Ebu Talib'i ve Hatice annemizi kaybetmiş. Özellikle Hatice annemizin vefatından sonra Peygamber Efendimiz çok etkilenmiş. İlk defa sahabeler diyor ki Peygamberimizi biz böyle bastona, bir asaya dayandığını gördük. O kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş. Yeryüzünde ilk insandan bugüne kadar hiç kimse, hiçbir kimse için eşini kaybettiği seneye hüzün yılı denmemiş, biliyor musunuz? Peygamberimiz hariç. Senetül Hazen, hüzün yılı. İşte o sene hicretten 18 ay evvel vuku bulmuştur. Miraç hadisesi. Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadisedir kardeşler. Evet, Peygamberimiz Bismillah, Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu li nuriyehu min ayatina ilâhillâhi. Kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah diyor. İsra o gece kardeşlerim. Oradan da huzuruna yükseldiği hadiseye denir. Peygamber Efendimiz bu gece pek çok ruhani ahval ve ikrama kavuşmuş olmakla beraber hiçbir kulun ulaşamayacağı manevi alemlere varmıştır. İşte bu geceyi biz her yıl Recep-i Şerif'in 27. gecesi kardeşlerim Miraç kandili olarak idrak ediyoruz. Allah dostları Miraç kandilinin Kadir gecesinden sonraki en faziletli gece olduğunu ifade ediyorlar.
Ya Kadir gecesinden sonraki en faziletli gece neymiş hocam? Miraç gecesi. İşte İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idrakların ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur. Mesela beşeri anlamda mekan ve zaman mefhumu ortadan kalkmış bu kavramlar. Milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk, sayısız müşahadeler bir saniyeden daha az bir zaman içinde vuku bulmuş. Hak Teala öyle diyor İsra suresinin 1. ayetinde, kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir takım ayetleri göstermek için yürüten Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz o hakkıyla her şeyi bilen ve görendir buyuruyor. Kardeşlerim, bu Miraç gecesini ibadetle geçirmenin sevabı çok büyüktür. Özellikle kardeşlerim, namaz gecesidir Miraç. Peygamber Efendimiz'e namaz hediye edilmiş ümmeti Muhammed'e. 5 vakit namaz bu gece farz kılınmış. Peygamberimiz peygamberlerden hiçbirisi diyor senden evvel, ümmetlerden hiçbiri senin ümmetin evvel cennete girmeyecektir müjdesi verilmiş peygamberimize. Peygamberlerden hiçbiri senden evvel, ümmetlerden hiçbiri ümmetinden evvel cennete girmeyecektir. O müjde de kardeşlerim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama işte Miraç gecesi verilmiştir. Sahih-i Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Miraç'ta bana 3 şey sevdirildi. 5 vakit namaz. 3 şey verildi Miraç'ta. 5 vakit namaz, Bakara suresinin sonu Amener Resulü ve ümmetinden şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedildiği haberi. Allahu Ekber. Allahu Ekber azam kebira. 5 vakit namaz, Bakara suresinin son ayetleri Amener Resulü bima unzile ileyh, o ayet ve ümmetinden şirke düşmeyenlerin affedildiği müjdesi o gece verildi hocam. Ya kardeşler, tabi Miraç gecesinin gündüzünde oruçlu olmanın, gecesini varsa kaza namazı kılarak, kaza yoksa nafile namaz kılarak eda etmenin ecri çok büyüktür sevgili kardeşlerim. İlla toplanıp cemaatle namaz kılmak değil. Zaten nafile namazları cemaatle kılmak biliyorsun bid'attir. Hep söylüyorum, teravih namazından başka hiçbir sünnet ve nafile çağrışarak cemaatle kılınması kardeşlerim sünnet değil, mekruhtur.
Ancak kardeşler bir yerde bulunan 2-3 kişi bu gibi namazları cemaatle kılmaları Ömer Nasuhi Bilmen'in İslam ilmi halinde kardeşlerim caiz görülmüştür. Bu noktada belki buna evet denilebilir sevgili kardeşlerim. Miraç kandili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim miraca yükseldiği, Allah-u Teala o kadar üzülmüş Peygamberimiz ki, o kadar mahzun olmuş, Efendimiz'i tabir yerindeyse teselli etmek için. Ey Habibim bana gel diyor Rabbimiz. Ve huzuruna çağırıyor kardeşlerim. Beşerin, hiçbir beşerin ulaşamayacağı, göremeyeceği lütufları o gece Rabbimiz Efendimiz'e kardeşlerim ihsan ediyor. Ve o gece Peygamberimizle Rabbimiz arasında bizim o namazlarda okuduğumuz ettehiyyatü var ya, o nereden geliyor biliyor musunuz? Kadede oturup ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat dediğimiz. Ya salat ve güzellikler ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat Allah'a aittir demiş. Peygamber Efendimiz'in ilk bu cümleyi söylemiş Allah Teala orada. Allah Teala Esselamu aleyke eyyuhen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun ey Nebi diye Allah Teala Peygamberimize selam verdi. Peygamber Efendimiz dedi ki Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam sadece bana değil ya Rabbi, benle beraber. Bak Peygamberimize selam veriyor Rabbimiz. Ama Peygamberimiz o selamı da kendisine ait. Allah ona layık gördü. O da paylaşıyor. O kadar bizi düşünüyor ki ya mübarek yoluna canlar kurban. Esselamu aleyna, selam bizim üzerimize olsun. Ve ala ibadillahi salihin, senin salih kullarının üzerine de selam olsun ya Rabbi deyince melekler de cuşu huruşa geliyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kardeşlerim şehadet kelimesi getiriyorlar. Elhamdülillah. İşte bu geceye erişmek bir mümin için çok bahtiyarlıktır biliyor musun? Recep-i Şerif'i uğurlarken artık yavaş yavaş 27. gece, önümüzde Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif var. İnşallah en güzel şekilde oruçlarla, namazlarla, tesbihlerle, niyazlarla kardeşlerim bu geceleri ihya edelim. Ya Rabbi Peygamberimize bu gece gösterdiğin ihsanlardan, nimetlerden bizlere de nasip eyle ya Rabbi diye dua edelim inşallah. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun can kardeşlerim. Geceniz, kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Dualarda unutmayın bizi de. Selamun Aleyküm.